Merhaba arkadaşlar, ben Cem, M C Tekno Gaming'in başka bir bölüme daha hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle farklı bir şekilde olarak M C Tekno Gaming'in haberlerini sunacağız. En çarpıcı gelişmelerle sizinle birlikteyiz. Şimdi öncelikle şeyden bahsetmek istiyorum. Şimdi uzaylılar, biliyorsunuz ki uzaylılar var yani, öyle bir şey yok, böyle yok falan diyorlar. Yok öyle bir şey, uzaylılar var. Geldi bir tane uzaylının bir tanesi Türk'ün tarlasına geldi, dedi e, vay efendim, Türk'ün tarlasına geldi ha. Şimdi Türk'ün tarlasına. Düşünebiliyor musunuz? Yani geldi uzaylı Türk'ün tarlasına, dedi, adam taş attı. Adam taş attı, ondan sonra uzaylı kaf- ne yaptığını şaşırdı yani. Dünyaların bu kadar acımasız bir insanlar olduğunu bilmiyordu. Adam uzaylı görmüş sonuçta, taş atar yani, ben de atarım. Adam uzaylı görmüş, taş attı, ondan sonra uzaylılar gitti. Ondan sonra geldiler bana geldiler. Geldiler bana geldiler. Olayı bana anlattılar. Ben de dedim oğlum adam onun akıllı olun. Adam onun akıllı olun. O Türk'ün uzaylı, Türk'ün tarlasına girilmez abi. Türk'ün tarlasına girilmez dedim, adam olun. Adam onun akıllı olun dedim. Ondan sonra geldiler uzaylılar. O oradan bir tanesi bir koydu bana, şuradan bir, bir tanesi bir kafa attı derken acayip bir savaş içerisine girdik. Ondan sonra e, Samanyolu Galaksisi'ni biliyorsunuz yani, oradan öyle bin ışık yılı uzağa falan gittik. Orada savaşıyoruz. Şimdi ben bedenim orada daha farklı tabii ki de. Böyle bir şey değil. Şimdi acayip bir olay bak. Şimdi geldi uzaylılar. E, kafaları böyle bir acayip kalp şeklinde falan bir kafa gidik onların. Ben de Jüpiterli olduğum için e, uyum sağlayabildim onlara. Şimdi uzaylılar geldi abi. Dediler ki e, tarlaya girdik. Böyle oldu, şöyle oldu. Taş attılar bilmem ne. Biz dünya savaş açacağız. Dedim ona sen dünya savaş açamam. Dünya benim görevim yani. Jüpiter'den geldim. İnsanları incelemek için gönderildim dedim yani. Bu benim görevim. Dünyaya bir şey yapmana izin vermem dedim. Ondan sonra vay efendim bunu diyen sen misin? Bir taş aldı eline, adamın yaptığı gibi taşı kafama bir fırlattı, tak etti böyle. Ondan sonra tak böyle acayip yani, öyle bir şey, öyle söyleyeyim size, acayip bir şey. Ondan sonra abi ben hastanelik oldum tabii ki. Uyandığımda Jüpiter'deydim. Bizim arkadaşlar sağ olsun getirmişler beni yani. E, sevaba girmişler, getirmişler beni. E, ondan sonra abi uyandım. Uzaylılar beni şey yapmış yani. Düşünebiliyor musunuz? Uzaylılar bana artistlik yapmış. Dedim oğlum dikkat, artist çıkabilir dedim ya. En büyük artist benim dedim, gittim la oğlum. Aldım bir tane şu toptan bir tane aldım, bir şuradan bir fırlattım oğlum. Uzaylının kafası yarıldı böyle, oradan bir tane koydum bir tanesine. Dedim adam olun lan dedim. Bu ne oğlum dedim ya, sinirim bozuldu. Neyse.
Ondan sonra en son kendimizi kurtardık bak, ağızlarını bunları kırdık. Bir, ta bir tane dağ açtı şuradan, bir tanesi de burnundan kan çıktı bak. Yok yok burnundan çıkmadı abi, kulağından çıktı, kulağından. Kulağından kan çıktı, ağzından şey çıktı. Söylemek istemediğim bir şey çıktı. Ee, burundan çıkan şey. Ondan sonra abi beynini yardım içine girdim. Dedim bu nasıl beyin? Beynini yıkadım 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 yıkadım. Ee, gerizekalıya döndü adam yani. Öyle gerizekalıya döndü. Hepsinin ağzını burnunu kırdım. Dedim oğlum dünya savaş açamazsınız. Adam olun dedim. Ondan sonra gittim şey yaptım. Ee, öyle yani. Uzaylının bir tanesi geldi ondan sonra dedi. Şöyle silahı bir doğrulttu bana. Piu etti böyle, Q ışını gönderdi bana. Bana Q ışını gönderdi. Ondan sonra ses dalgalarımı etkilediği için benim sesim şu anda böyle yani. O onunla alakalı. Hiç hastalıkla falan bir alakası yok. Q ışının etkisi bir hafta sürdüğü için bir hafta ben böyleyim. O yüzden öyle yani. İşte gördüğünüz gibi M C Tekno Gaming'in en güncel haberleriyle sizlerle birlikte olduk. Videoyu beğendiyseniz abone olun. Beğenmenize gerek yok. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Ondan sonra ne yapın? Bir şeyler yapın işte. Hadi görüşürüz. Video montajı yapamıyorum ne yazık ki. Bu şekilde kapatmak zorundayım.